Dişiyse dişiler beni çok <laughs> endişe.
Biraz daha seveyim seni.
Bu taraftan mı alsanız? Tam arka fonumuzda halılarımız falan. Ay maske. Değil mi? Bak, bak amcalara bak. Bak Zeytin. Bak. Hadi biz, hadi merhaba yapalım hadi. Gidiyoruz diyelim. Geleceğiz geleceğiz. Bir yere gitmiyoruz.
Bu arada fırsat bulmuşken ben size çok çok teşekkür ederim. Hem bu projeye destek oldunuz, hem bu projeyi aslında beraber ortaya çıkarttık, hem de bu saatte beni yolcu etmeye geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Yani bu projenin de, bu işin de gerçek kahramanları sizsiniz aslında. Benimki sadece bir okyanusta damla olabilmek. Belki sizin sesinizi ya da sokak canların sesini bir nebze olsun duyurabilmek. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Çok harikasınız. Valla böyle bir farkındalık yarattığınız için, bu canlar için yola çıkıp bu meşakkatli yolu kat ederek onlara destek olduğunuz için, onların hayatını kolaylaştırmak adına kendi hayatınızı zorlaştırdığınız için belki de <laughs> meşakkatli bir yolculuk sonunda onların sesi birazcık daha gür çıkacak eminim. Çok teşekkür ediyorum.
Hep birlikte. Teşekkürler. Çok sağ olun.
Yolunuz açık olsun.
Çok teşekkürler.
Güzel patilerle karşılaşın. <laughs>
İnşallah.
Evet, ikinci kez Barış Bey bu meşakkatli yola çıkıyor. Sağ olsun. Bir öncekinde de çok güzel farkındalık yarattı. Türkiye genelinde ses getirdi. Tekrar bir kez daha bu yola çıkıyor. Bu meşakkatli yolda kendisine başarılar, güzel yolculuklar, güzel patilerle karşılaşsın. Yani önüne çıkan çok hastalar, çok üzücü olaylar olmasın inşallah. Hep güzel patilerle karşılaşsın. Zor durumda olanların sesi daha gür çıkacak bu anlamda. Ona inanıyorum. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, yolu açık olsun. Güle güle gidip güle güle gelsin. <laughs>
Ben öncelikle bu projenin ortaya çıkmasından itibaren şu ana kadar sonuna kadar destek olan Gönülden Hayvanseverler Derneği'ne ve tüm hayvanseverlere teşekkür ediyorum. Geçen sene 30 günde 39 şehir ve 10.000 kilometre yol kat etmiştik. Muhteşem kalpli insanlarla tanıştık. Bu yılda yine bu ikinci etabı gerçekleştirmek için bugün yolculuk başlayacak. Yine amacımız iki şehrin arasında kalmış sokaktaki canları besleyip şehir merkezindeki hayvanseverlerle etkinlikler yapmak. Umarım onların sesini biraz daha fazla duyurabiliriz. Hem Ereğli'yi tanıtmak hem de hayvanseverlere destek olmak için yollara çıkacağız. Umarım güzel şeyler yaşarız.
Tur nasıl başlayacak?
Tur şöyle aslında kısa söylemek gerekirse Samsun'dan Adana'ya, Aydın'dan Ardahan'a kadar bir uzun bir rota beni bekliyor. Yine 30 gün sürecek.
Bakalım nelerle karşılaşacağız. Yani Instagram adresi var projenin Instagram adresi. İsteyenler oradan takip edebilir. Moto_pati. Hep birlikte güzel şeyler yaşamak dileğiyle. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Vallahi biz teşekkür ederiz.
Hem bu saat teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Güle güle gidin.
Umarım yolda haberleşiriz.
Evet, bir şey olursa haberleşelim. Seda'nın numarasını attım.
Kesinlikle. Selamlarımızı ileteceğim.
İletin. Evet, çok çok selamlarımızı iletin.
Yolunuz açık olsun.
Teşekkür ederim. Çok dökmeseydiniz hemen gelmezdim biraz daha.
<laughs> Su gibi gidin böyle, yolunuz açık olsun istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
İstediğiniz bir ihtiyacınız var mı? Soramadım. İlaç şuydu buydu nasıldı?
Yani şu ana kadar her şeyim var. Çok teşekkür ederim. Ben sizi ararım yolda. Bilgi alırım, bilgi de veririm.
Tamam.
Görüşmek üzere.
Çok sağ olun.
İyi çalışmalar.
Vallahi güle güle gidin inşallah.
Çok sağ olun.
Hadi yolunuz açık olsun. Hadi.